Dünyada Ocak ayının başında, Aralık ayında olan bir süreç vardı ve dünyaya doğru bir yayılım göstereceğini Dünya Sağlık Örgütü pandemi olarak ilan etti. Türkiye'de Ocak ayından itibaren aldığı tedbirlerle Mart'ın 11'ine kadar ilk vakanın girişini engelledi. Ve o Mart'ın 11'inden itibaren de yaklaşık 5 haftadır yükselen bir trendle günlük yaklaşık 4000 civarında yeni vaka ve toplamda 90 bini geçen pozitif vaka ile karşı karşıya. İyi bir alt yapısı olduğu için hem sağlık ordusu hem de sağlık açısından hastane altyapısı olduğu için dünyadaki özellikle Batı toplumlarının yaşadığı o kötü sahnelere karşılaşmadı ve sağlık altyapısının yeterliliğiyle başarılı yönetiliyor süreç. Ve buradan sonra da inşallah böyle devam edecek.
Peki hocam bu süreci siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir ay, iki ay sonra neler olabilir? Pik zaman dedikleri zamanı aştık mı? Yeni pik zamanı olacak mı?
Dünyadaki diğer örneklere baktığımız zaman böyle bir 8 haftalık ortalamayla en yüksek seviyeye zirve yapıp sonra da inişe geçiyor. Türkiye bunu Sayın Bakan'ın açıkladığı verilerle şimdi 4000'ler bandında erken yakaladığını kabul ediyor Bakanlık ve Bilim Kurulu. Ama bu bir toplumsal gevşemeye ve kurallardan uzaklaşmaya neden olma endişesiyle ben biraz daha sabredilmesi gerekli olduğunu, 2 haftalık bir dönemin daha izlenip o zaman zirve yapıp aşağıya döneceğini düşünenlerdenim.
Peki hocam en çok sağlıkçılar bu hastalara yakalanıyorlar ve günlüklerini okuyoruz. Dün Muhammed Emin Akkoyunlu hocamızın günlükleri vardı. Bu hastalığın seyri biraz bilinenden daha sert geçiyor. Yani işte beyine sıçrıyor, karaciğere gidiyor, omuriliğe gidiyor. Böyle bir şey bekleniyor muydu, biliniyor muydu hocam?
Yani en çok sağlıkçılar yakalanmıyor. Yani toplumda bugün 90 bin vaka var. Bunların içi yarısından çoğu sağlıkçı değil. Ama sağlıkçılar birebir hastayla çok yakın temas ettikleri ve çok fazla virüs yüküyle hastadan çıkan virüs parçalarıyla karşılaştıkları için bir risk taşıyorlar. En fazla riski onlar taşıyor ama en çok onlar değil. Bu da bizi çok üzüyor. Şehitlerimiz oluyor. Şu anda mekanik ventilasyona bağlı can ciğer kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Bu açıdan da topluma özellikle dışarıda salgını siz ne kadar azaltır, ne kadar evde kalır, ne kadar da kurallara uyarsanız sağlığa binen yük o kadar azalır. Sağlıkçılar daha az infekte olur ve ülke bu badireyi hızlı bir şekilde atlatır. Evet, ağız boğaz bölgesinden girmekle beraber hızlı bir şekilde akciğerlere saldırıp akciğer hasarı yaptığını söyleyebiliriz. Bununla beraber diğer organları da tuttuğunu, onun özellikle sevdiği bir tutamaç var insan hücrelerinde.
ismini zikretmeyelim ama hani ACE2 reseptörü dedikleri, bunun olduğu tüm damar dokularına yönelik bir ilgi alakası ve oraya tutunma becerisi var. Öyle olunca da sadece akciğer değil, akciğerle beraber tüm organlarda da bize hastalık yaparak gelme riskini taşıyor. Ama çok çok düşük onlar. Önce ilk giriş kapısında akciğerle zaten başlıyor.
Hocam sizin çok önemli bir tavsiyenizi ben geçen gün dinledim. 3 metre kuralını mutlaka koruyalım.
3 adım.
Mutlaka maskemizi takalım ve elimizi yıkayalım diyor. Bu çok güzel anlatmışsınız. Bunu tekrar izleyicilerimiz için anlatır mısın?
Şimdi 3 adım kuralı diyoruz. 3 metre biraz fazla, oraya uymak çok zor da. 3 adım, o da 1,5-2 metre arası.
Evet.
Bir kez kesinlikle 3 adım kuralına uyacağız. İster maskeli, ister maskesiz. Ama benim orada anlatmaya çalıştığım şu, milletimiz şunu bilsin. Siz maske taktığınız zaman burada topluma karşı sorumluluğunuz gereği toplumdaki bir başka birisine virüsü bulaştırmamak adına takıyorsunuz.
Evet hocam.
Maske taktığınız zaman size virüs gelmeyecek diye bir şey yok. Karşı tarafta size saygı duyar, maske takar, etrafa virüs atmazsa, yani 3 adım metre içerisinde, 3 adım içinde iki tarafta maske takıp birbirine bulaştırmama sosyal sorumluluğunu hissederse o zaman %95'in üzerinde korunmuş oluyoruz. Ama siz maske taktınız, cerrahi maskeden bahsediyorum. Siz maske taktınız ve karşınızdaki virüsü konuşurken etrafa saçıyor. Maske takmadı ve virüs var. Siz o zaman %70-80 bu virüsü alma riski taşıyorsunuz. Yani cerrahi maske dışarı atmayı engelliyor. İçeri almayı çok fazla engellemiyor. İki tarafta dışarı atmayı engellerse o zaman enfeksiyonun belini kırıyoruz. Bir de en önemlisi bir başka yol, elimizi kirli yüzeylere, yani virüsün döküldüğü yüzeylere dokundurduğumuzu ağzımıza getirdiğimiz zaman biz kendi yolumuzu kendimiz oluşturmuş oluyoruz. O zaman demek ki elimizi ağzımıza, burnumuza, gözümüze götüreceğimiz zaman şu göğüs seviyesine çıktığında başka bir beyin devreye girmeli. Süperegonun üstünde. Hayır, ben ellerimi yıkamalıyım demeliyiz. Bunu öğrenmeliyiz. Bu davranışı kazanmalıyız. Elimizi ağzımıza, burnumuza götürmeden hemen suya sabuna götürüp suya sabuna da C yapmayacağız. 20 saniye elimizin parmak aralarını, avuç içlerini, parmak uçlarını, el sırtını, baş parmağımızı ovalayarak 20 saniye yıkayacağız.
Bir de hocam mesela ben olayım, eşim olsun veya evde bulunanlar pazara gidiyorlar veya markete gidiyorlar. Oradan aldıklarını ne yapmaları lazım? Bir yerde bekletecekler veya onları yıkayacaklar, bekletecekler mi? Nasıl yapacaklar onu hocam?
Şimdi markette zaten bir kere gittiğinizde alışveriş yapacağınız aşamada dikkat edip virüsü kapmamanız lazım. Nedir? O da izolasyon dediğimiz o 3 adıma uyacaksınız. Maskenizi takacaksınız. Karşınızda tezgahtaki maske takmıyorsa oradan hizmet satın almayacaksınız. Para senin.
Yani gittin tezgahın başında, pazarda, markette orada duran kişi maske takmıyorsa sana karşı saygısı yok demektir bunun. Sen de ondan alışveriş yapmayacaksın. Öbür tezgaha geçeceksin ya da öbür markete gideceksin. Bir kere sana saygı gösterecek bu sana hizmet veren.
Tamam.
Çünkü sen paranla bu hizmeti satın alıyorsun. Paranla adamdan virüs almaya gitmiyorsun. O sana maske takarak, maske takmadan seninle konuşuyorsa her an bu virüsü alabilirsin.
Evet.
Birisi bir kere böyle toplum kendi kendine otokontrolünü yapacak. İkincisi, aldınız, ellerinizi hiç ağzınıza götürmeyin. Markette bütün alışverişinizi yapın. Poşetlere koyun, kasayı ödeyin.
Tamam.
Sonra arabanıza koyun ya da elinizde. O arada yıkayabiliyorsanız elinizi yıkayın. Yıkayamadınız, kolonyalı dezenfektanla antisepsi yapabilirsiniz. Hadi bunları da yapmadınız ama elinizi hala ağzınıza ve yüzünüze götürmüyorsunuz. Eve geldiniz, ayakkabılarınızı kapıda dışarıda çıkarıyorsunuz, evinize giriyorsunuz. Poşetleri ya orada ya da mümkünse balkon gibi bir yerde bozulmayacak bir malzeme ise bir saate aşkın bir zaman dilimi havalandırmalı bir ortamda, balkonda falan bırakıyorsanız ne ala. Bu virüs yükünü önemli bir oranda düşürür. Ama değil, koyduğunuz yüzeyin kirli olduğunu kabul edeceksiniz. Elleriniz de hala kirli. Önce o poşetlerin içerisindeki temiz şeyleri tezgahın üzerine çıkarıp poşetleri ters çevirip hepsini bir poşete koyup çöpe atacaksınız. Sonra ellerinizi suya sabuna dokunduracaksınız ve aldığınız gıdaların yıkanma durumuna göre çok sofistike şöyle bir sebze yıkayıcı böyle bir şey değil. Onu 20 dakikadan fazla bir o suyun, akarsuyun içerisinde tutarsanız salatalığınızı, domatesinizi, portakalınızı her neyse yüzeyine bir şeyin dokunduğunu ve sizin de o yüzeye dokunacağınızı kabul ederseniz onu temizlemiş olursunuz. Ama her halükarda hangi kirli yüzeye dokunursanız dokunun, oradan sonra siz elinizi yüzünüze götürmeden yıkamış olursanız virüsün yolunu kesmiş olursunuz. Bilelim ki bu virüs kanatlı değil, kuş değil, kelebek değil, atlama zıplama yeteneği yok. Sinekle böcekle transfer olmuyor. Ancak ve ancak bir başka bir insan 1,5 metre mesafeden çıkartacak, siz alacaksınız ya da bir yere dokunacaksınız, o kirli yüzeyden alıp ağzınıza burnunuza götüreceksiniz. Bu kadar basit. Yani bu üçünü yaptığınız zaman zaten virüsü almamış oluyorsunuz.
Bir de hocam mesela dışarı çıktık, geldik. Yine elbiselerimizi sizin dediğiniz gibi havalandıracak mıyız bir yerde, yoksa bir de onları hiç giymeyecek miyiz?
Hayır, hayır. Elbiselerin üzerinde virüs yaşamıyor. Poşetlerin üzerinde ya da başka yerlerde yaşamıyor. Bu ancak ve ancak canlı hücresine ihtiyacı var. Ve yaşamını da canlı hücreden hücreye geçerek sürdürüyor. Elbiselerinizle geldiniz. Ona havadan geçerken herhangi bir yakın mesafede birileriyle 3 adım mesafesinde temas etmediyseniz zaten enfekte olmaz o. Ama diyelim ki marketteydiniz, bir yerdeydi, üzerine geldiğini düşünün.
Onu havalanabilecek bir ortama koyabiliyorsanız eyvallah. Ama koyamadınız, askıya asarsınız, ertesi günde giyersiniz. Onun üzerinde ertesi sabah zaten sizde hastalık yapacak güçte kalmaz o virüs.
Bir de hocam eldiven takıyorlar. Eldiven takmak herhalde çok sağlıklı değil. Bazı yerlerde görüyoruz.
Hiç.
Bazı insanlarımız da takıyor ama bunu anlatamıyoruz. Eldiven konusunda neler söyleyeceksiniz?
Eldiven konusu koruma yeteneği yok. Bu makro kirlilik dediğimiz zaman işte sebzeydi, mebzeydi, çamurluydu, büyük mikroorganizmalardı. O zaman eliniz açısından, ama bu yalancı güven hissi oluşturuyor. Eldiveni taktığınız zaman bir 20-25 dakika, yarım saat içerisinde hem eldivenin ısıyla ve nemlenmeyle beraber geçirgenliği artıyor. Hem de eldivenle cilt arasında virüsün istediği ortam doğuyor. Nemli, rutubetli, ıslak zemin doğuyor. Orada daha fazla kalmasına neden oluyor. Doğal olarak eldiven yerine elinizi ihtiyaç duyduğunuz zaman yıkamanız yeterli.
Bir de hocam şimdi maske bulamayanlar için ya da maske alamayanlar için kendilerinin yaptıkları maskeler yeterli mi hocam? O konuda neler söyleyeceksiniz?
Kendilerinin yaptığı kumaşın telası dediğimiz dokusu önemlidir. Hangi bezi kullanırsa kullansın, sonra maskeyi taktığı zaman üflediğinde 10-15 santim mesafe içerisinde ağzından çıkan basınçlı nefesi ya da o rüzgarı hissediyorsa yeterli değildir. Onu hissetmemesi lazım. Ama burada ikinci tehlikeli durum var. Bu evde yaptıkları maskeleri tekrar eve getiriyorlar, kıyamıyorlar. Onu eve getirdikleri zaman bunun üzerine virüs konmuş, virüs dolmuş.
Evet.
Çünkü ağzına taktığın zaman ağız aynı zamanda aspiratör. Koluna virüsün gelme sayısı başka bir şeydir. Ceketine, omuzuna, ama aspiratör gibi çektiğin için sürekli çekip onun üzerine bir sürü virüs yüklemiş oluyorsun. Onu evde yeterli bir temizlik kurallarına uymuyorsan eve bir de o virüsleri götürmüş oluyorsun. Elini yıkamakta başarılı olmayan birisi bir de o maskenin etrafa saçacağı virüsler açısından ben böyle yıkamalı maskeleri tavsiye etmiyorum.
Bir de hocam insanlar bazen mesela beni arıyorlar. Öksürüyorum. İşte tanıdığım var mı? Bir doktor panik yapıyorlar. Ateşi yok. Ama öksürüyor. Ya da böyle psikolojik olarak belki bir sorunu var veya evde sıkılıyor. Halsizlik hissediyor. Panik olarak beni arıyorlar. İnsanlar hangi hallerde ne yapmalı? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi kaygı bozuklukları bu süreçte olur. Normal, toplumun da önemli bir kısmında kaygı bozukluğu olması önemli. Söz konusu. Kaygı bozukluğunun en iyi tedavisi bilgiyi doğru kaynaktan ve yeteri kadar almaktır.
Diyelim ki bütün buna rağmen şikayetleri var. Kaygı bozukluğundan da olabilir ya da klinik olabilir. Bunun için Sağlık Bakanlığı'nın 184 hattı var. Önce 184 hattını arayarak bir danışmanlık alıyor. Oradan sonraki şikayet ve klinik bulgularına göre herkesin bir aile hekimi var. 30 bine yakın aile hekimi var. Aile hekimine gitmesini öneriyoruz. Oradan sonra da tabii ki hastanelerin COVID polikliniklerine gitmesini öneriyoruz. Sistem böyle.
Hocam son sorum şu. Sizin gözlemlerinizde bu süreçte halkın doğru bildikleri yanlışlar neler veya yanlış bildiği doğrular neler dersek bize neler söylersiniz?
Birincisi, kendine maske taktığı zaman kendini koruduğunu zannediyor. Kendine maske taktığı zaman karşı tarafı koruyor. Karşı tarafta maske takarsa kendini korur.
Tamam.
İkincisi, eldivenin yalancı güven hissi. Üçüncüsü, bu virüs ancak ve ancak insandan insana bulaşıyor. Arada başka bir mekanizma yok. Başka mekanizmalar varmış gibi hayatı zehir etmeye gerek yok. Çıkıp kimseyi üç adım mesafende biri gelmediyse havadan, tozdan, topraktan size gelmez. Arabanızın camı açık diye dışarıdan uçuşan kelebek gibi kanatlanan bir virüs gelip sizi infekte etmez. Siz enfeksiyonun yolunu bilirseniz çok basit olan bir kişiyle tokalaşmak, konuşma mesafesinde virüsü almak ya da ellerinizi kirli virüs taşıyan bir yüzeye bulaştırdığınızda kendi ağzınıza kendiniz götürmeniz. Bu yolu bildikten sonra geri kalan her şeyi unutabilirsiniz.
Hayvandan insana da geçmiyor.
Yok. Ne evcil hayvanına geçiyor, ne evcil hayvandan geçiyor, ne de 2 gün önce kargoya verilmiş bir paket geldiğinde kargodan geçiyor. Virüs olma ihtimali var mıdır? Vardır ama hastalık yapma ihtimaline yönelik şu ana kadar bu deminden beri konuştuğumuz poşetti, kargoydu, ayakkabıydı, elbiseydi, buralardan hasta olan kimse bildirilmedi.
Peki hocam, çok teşekkür ederim. Benim soracaklarım bu kadar. Unuttuğumlarım varsa sizden alayım.
Ben 3+3 kuralını bu milletin bu pandemi süresinde ezberlemesini istiyorum. 3+3 kuralını da şöyle söylüyorum. 1, izolasyon mesafemize dikkat edeceğiz. 2, 3 adıma dikkat edeceğiz. 3, ellerimizi yıkayacağız. Buradan virüsü almayacağız. Bu taraftan günde 7-8 saat dengeli bir uyku yaşayacağız. Dengeli besleneceğiz ve günde 35-40 dakika spor yapacağız. 3+3'ü başarırsak bu pandeminin belini bu ülke kırar.